Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anabolik steroidlerle ilgili kısa bir videomuz olacak. Anabolik steroid kullanıcılarının bildiği üzere anabolik steroidleri bıraktıktan sonra kişiler belli bir süre hipogonadizm dediğimiz, yani vücutta testosteron üretiminde bir baskılama yaşar. Çoğu kişinin bildiği aslında bu hipogonadizm belli bir süre sonra kendi kendine düzelir. Normal şartlarda bu LH'ın, FSH'ın, hipofizin çalışmamasının, testislerin çalışmamasının normal şartlarda biz 6 ay içerisinde anabolik steroidleri bıraktıktan sonra kendi kendine hiçbir şey yapmasak dahi düzelmesini bekliyoruz aslında. Ama son yıllarda yapılan çalışmalar artık şunu göstermeye başladı net bir şekilde. Bazı insanlarda bu süreç 6 ay değil yıllarca, çok uzun yıllar alabiliyor. Özellikle steroidi çok uzun süre kullananlarda, yüksek doz kullananlarda bu süreç çok uzayabiliyor. Bazen de hiçbir zaman eski haline geri dönemeyebiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili yapılan bir derleme okudum geçen hafta. Gene yeni yayınlandı. 2025 7. ayda yayınlanan bir derleme. Acaba niye dönmüyor? Yani biz bu ilaçları bu kişiler kullanmış anabolik steroidleri, bunların belli bir yıkım süresi var. Vücuttan işte 15 gün bir ay içerisinde ortadan atılıyor. Ama niye LH, FSH çalışmıyor? Niye testosteron çalışmıyor? Bununla ilgili teoriler üretmişler arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim kısaca. Bu önemli bir durum. Çünkü birçok genç birkaç aylık, 3-5 aylık bir macera için bunu kullandıktan sonra sıkıntıya girebiliyor ki bana birçok insan arkadaşlar uzamış hipogonadizm dediğimiz durum için bana ulaşıyorlar. Ve gerçekten çok sıkıntılı oluyorlar ve çoğu da bunların genç hasta oluyor. Peki neden oluyor bu? Birincisi arkadaşlar, beyinde hala hipofizin çalışmasını net olarak bilmediğim sistemler var. Özellikle kispeptin sistemi denilen sistemin üzerinde duruluyor. Kispeptin gene hipofizden salgılanan bir hormon ve LH'ın, FSH'ın, testosteronun sistemde düzgün olarak çalışmasını sağlıyor. Bu kispeptin sisteminin bozulduğu düşünülebiliyor. Kispeptin sistemi bozulursa onu tamir etmek için herhangi bir ilacımız var mı elimizde? Ne yazık ki yok. Şu anda laboratuvar ya da işte deneme yöntemlerinde kispeptin üretilip hastalara verilebiliyor. Kispeptin kullanan hastalarda tabi LH, FSH daha etkili çalışıyor ve aynı zamanda hastada cinsel istek ve erektil disfonksiyon gibi şikayetler düzelebiliyor. Onun dışında başka neden oluyor arkadaşlar? Kullanılan maddelerin metabolitleri. Yani nedir bu? Mesela nonandrolon aldınız, yani deka aldınız, vücuda girdi. Vücut onu başka bir şeye çeviriyor karaciğerde. Bunun metabolitleri de sanki nonandrolon gibi ona benzer olarak vücutta çalışmaya devam ediyor. Özellikle mesela yağ dokunuz fazla, nonandrolon metabolitleri gidip orada birikiyor. Siz zayıfladıkça o yavaş yavaş kana karışıyor. Zayıfladıkça kana karışıyor. Burada da şunu tespit etmişler. Mesela deka kullandıktan sonra hala bir sene sonra bile kanında dekanın metabolitlerinin tespit edildiği birçok insan tespit edilmiş. Ama bu metabolitlerin tabi illa sertleşme sorunu ya da cinsel sessizlik ya da hipogonadizm yapacak diye bir şey yok ama yapabilir. Çünkü şöyle de bir şey var arkadaşlar. Aynı alkolde olduğu gibi anabolik steroidlerde de karaciğerin Ne kadar sürede bunların ortadan kaldırabileceği, ne kadar sürede detoksifiye edeceği, vücuttan ne kadar sürede atacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü testosteronda kimi hastaya testosteron yapıyorsunuz. Bir ay sonra bakıyorsunuz hala 800-900 ya da bir ay sonra bakıyorsunuz ya da bir hafta sonra bakıyorsunuz hastanın testosteronu 200'e düşmüş. O yüzden bunların karaciğer metabolizması oldukça farklı olabiliyor birçok insanda. Daha sonra üçüncü durumda arkadaşlar testislerde testosteron seviyesinin iyice düşmesi anabolik steroid kullanma sırasında ve buna bağlı olarak da kalıcı Leydig hücresi hasarı. Bu da nasıl oluyor diye düşündüğünüz zaman bu da şöyle oluyor. Leydig hücrelerinde düşük testosterona bağlı farklı bir mekanizma aktif oluyor. Epigenetik bir cevap diyebiliriz. Epigenetik cevap ne demek? Yani canlının o andaki durumla, yaşadığı duruma bağlı olarak, yaşam tarzına bağlı olarak DNA'da uyuyan kodların aktive olması ve aktif hale gelmesi sonucu normalde o kodlar hiçbir zaman aktive olmayacak ama farklı bir durumda aktif olan kodların aktive olmasıyla vücutta farklı cevaplar meydana getirmesi, yani kanser de olabilir epigenetik nedeniyle, yani ya da işte toksik bir ağır metal aldınız diyelim, epigenetik bir cevabı uyandırabiliyor. Burada da alınan metabolitlerin düşük testosterona bağlı DNA'da farklı bir yanıt oluşturarak cevap vermemesi. Yani hipofiz hormonları LH, FSH normal hastanın ama ne yazık ki cevap vermiyor, testisler cevap vermiyor ve bu durumda da tabii hastanın testosteronu artmıyor. Diğer çalışmalara baktığımız zaman da klinik çalışmalarda uzun süre anabolik steroid kullanan hastaların testosteron seviyesinin anabolik steroidleri bıraktıktan 2 sene sonra bile normal insanlara göre daha düşük olduğu tespit edilmiş. Ve mesela anabolik steroidi gene bırakan hastalarda 2 sene sonra HCG gibi işte LH aktivitesini oluşturacak ilaçlar verdikleri zaman testislerin cevap olarak oluşturduğu testosteron miktarının da daha düşük olduğu tespit edilmiş. Aynı zamanda gene uzun süre anabolik steroid kullananlarda HCG cevap vermiyor dedikleri durum var ya mesela, onu klinik olarak da tanımlamışlar. Uzun süre HCG, uzun süre anabolik steroid kullananlarda testislerdeki değişime bağlı olarak HCG'ye az yanıt ya da hiç yanıt vermediği durumlarda ortaya konulmuş arkadaşlar. Anabolik steroid kullanıcıların kendi aralarında bu işten daha az zarar görmek için geliştirdiği teknikler var. Tabi ama bunlar sonuçta bro science dedikleri, yani etkinliği kanıtlanmamış, etkinliği tam olarak bilinmeyen durumlar arkadaşlar. O yüzden hani anabolik steroid kullandıktan sonra başınıza kalıcı bir iş gelirse çok da şaşırmamanız gerekiyor. Uzamış hipogonadizm dediğimiz durumda ben ne yapıyorum arkadaşlar? Hastaya normal klasik tedavileri uyguluyorum. Ne kadar cevap aldığına bakıyorum. Aynı zamanda Vücudun hormon sistemini uyarmak için nöral terapi dediğimiz bir tedavi metodu daha var. Bunu daha önceki videolarda da anlatmıştım. Nöral terapi ile hem hipofizi hem tiroidleri uyarmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bu arada eksik vitamin, mineral varsa mutlaka tamamlamaya çalışıyoruz. Hastanın erektil disfonksiyonunu ortadan kaldırmak için hem medikal hem de bitkisel tedavilerle hastaya destek veriyoruz. Aynı zamanda hastaya da karaciğerin detoksifikasyon mekanizmasını desteklemek için damardan yani IV tedavilerle karaciğeri sürekli desteklemeye çalışıyoruz. Bu süreç içerisinde önemli olan hastanın vermesi gereken karar. Hani çocuk açısından, baba olma açısından hastanın bir kararı varsa o tarafa, ama yani ben çocuk istemiyorum, eski halime dönmek istiyorum derse de o zaman TRT açısından hastayı değerlendirmeye alıyoruz. Çünkü burada hastanın kararı bizim vereceğimiz tedavinin protokolünü etkiliyor ister istemez. Hastaya hangi yöne gitmek istiyorsa o yöne doğru yönlendirmeye de çalışıyoruz aynı zamanda. Şunu da söylemek lazım. Uzun süreli uygulanan PCT'ler de açılan hastalarda da çok gördüm arkadaşlar. Yani hasta klomen kullanmış, böyle 1-2 ay kullanmış ama cevap almamış. Ama uzun vadeli kullanımlarda hastalar cevap alabiliyor. Tabii ki birçok tedavi seçeneğiyle de desteklenmesi gerekiyor ki hastanın tedavinin başarı oranı daha iyi olsun. Motive etmek, moral vermek de gerekiyor hastaya. Benim uyguladığım tedavi şekilleri bu şekilde arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam hasar vermeyen, en az zararlı olan anabolik steroid nedir işte, bunu bana önerse. Ben zaten kimseye önermiyorum ama arkadaşlar bu sorunun da zaten bir cevabı da yok yani. Çünkü sizin vücudunuzun anabolik steroidlere vereceği cevap yanınızdaki adamdan daha farklı oluyor. Kimisinde zehir oluyor, kimisinde de kendini iyi hissedebiliyor. Ama şunu artık net olarak biliyoruz ki anabolik steroidlerde ne kullanırsanız kullanın kalıcı hasar olma şansı var. Ve bu hipogonadal aks dediğimiz hipofizden başlayıp gonad dediğimiz testislere kadar olan düzeni, ritmi bozmamak, dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kalıcı hasar olma şansı her zaman için var. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.